Merhaba, bugün uzun zamandır merak edip izlemek istediğim, Netflix'e gelmesiyle de hemen izleyip bitirdiğim Kurak Günler'den bahsedeceğim size biraz. Bakanlığın verdiği fonu geri istemesiyle gündem olmuştu. Ama izleyince gördüm ki aslında bundan da öte verdiği mesajla, kurgusuyla, oyunculuğuyla gündem olması gereken bir filmmiş. Şimdi önce bir iki dakika spoiler vermeden neden izlemeniz gerektiğini söyleyip sonra da spoilerlı olarak filmi eleştireceğim. Film Emin Alper yapımı. Ben Emin Alper'in daha önce hiçbir filmini izlememiştim. Ama en yakın zamanda önceki iki filmini de izleyip yakın markaj alacağım kendisini. Çok iyi bir iş başarmış bence. Ben filmi çok beğendim. Filmin türüne politik gerilim diyebiliriz. Ben gerilim filmlerini aşırı seviyorum. Uzun zamandır izlediğim en iyi gerilim filmlerinden de diyebilirim. Türk yapımı gerilim filmlerinin en başarılısı diyebilirim. İzlemediğim, unuttuğum eğer Türk gerilim filmi varsa da hmm, hatırlamıyorum ama varsa da aşağı yorum atın. Çekim açıları, müzikler, ışıklandırma, oyunculuklar çok uyumluydu. Emin Alper çok cesurca bir iş çıkarmış bence ortaya. Çünkü çok ciddi politik meselelere değiniyor film. Bakanlıktan fon alıp sonrasında fonun geri istenmesiyle bayağı bir popüler olmuştu az önce dediğim gibi. Ben de filmi bu sayede duymuştum zaten. Spoiler vermemek adına biraz konusundan çok da detay vermeden bahsedeceğim. Savcılığa yeni başlayan Emre'nin tayini Yanıklar kasabasına çıkıyor. İşine sıkı sıkıya bağlı, cesur bir savcı olan Emre, kasabada yaşayanlar ve belediye başkanı Selim Bey tarafından büyük bir ilgiyle karşılanıyor. Her ne kadar saygı duyulan bir insan olsa da çeşitli sorunlar yaşamaya başlıyor. Kasabada yeraltı sularının kullanılması farklı kuruluşlar tarafından engellenmeye çalışılmış daha önce. Belediye başkanı ise yeraltı sularını kasabaya bağlayacak projeyi hayata geçirmek konusunda son derece iddialı. Selim bu projeyi hayata geçirmeye çalışırken oradaki gazetenin sahibi Murat'ın da bulunduğu pek çok kişiyi karşısında buluyor. Gazete sahibi Murat, belediye başkanına karşı Emre'yi de yanına çekmeye çalışıyor. Her ne kadar Emre kışkırtılmaya çalışılsa da yakın zamanda yapılacak belediye seçimlerinde tarafsız olmaya çalışıyor. Bu çok düz bir anlatım oldu ama film gerilim, gizem gibi bir sürü tür barındırıyor içinde ve derdini sembolik anlatımlarla çok güzel dile getiriyor. Selahattin Paşalı, Ekin Koç, Erol Babaoğlu, Erdem Şenocak, Selin Yenici ve Hatice Arslan gibi isimler yer alıyor filmde. Ben oyunculuklara ve oyuncu seçimine bayıldım. Ekin Koç konusunda biraz kararsızım. Spoilerlı kısımda zaten anlatacağım neden kararsız olduğumu. Ee, ama Erol Babaoğlu Yeşilçam'da oynasa yani çok da güzel oynarmış. Ayrıca kendisini tebrik ediyorum. Çok iyi bir kötü karakter olmuş. Ben tüm oyunculukları çok sevdim. Hani sırıtan, böyle yapay duran hiçbir oyuncu yoktu bence. Filmin müzikleri filmle aşırı uyumlu. Steven Will yapmış müziklerini, böyle dark gibi değişik müzikleri var. Çok böyle imza müzik, imza jenerik yapmışlar. Yine uzun zamandır Türk filmlerinde bu kadar güzel bir jenerik duymamıştım. Türk filmlerini kötülüyor gibi olmak istemiyorum ama bence biz film yaparken E, çoğu şey önemsemiyoruz genelde. Ya da yeteri kadar özen göstermiyoruz diyeyim. Yani bu filmde bence her şey ekstra dikkat edilmiş. Yani yaptıkları işi bütün set, kameramanından oyuncusuna, asistanına, kurgucusuna, müzisyenine, yapımcısına kadar özen göstermiş bence. Yani saygı duymuş yaptığı işe. Bu bana bayağı geçti. Çok ince mesajlar, sembolik anlatımlar vardı. Giriş ve bitişin aynı şekilde olması, diyaloglardaki ince mesajlar, bir şeyi çok başka bir şey üzerinden çok güzel anlatmışlar. Ben kurguyu da çok beğendim. Film farklı okumalara çok açık. Ben bu yönünü çok sevdim. Yani her şeyin açıklamasını yapmıyor. Çoğu yerini açık bırakıp seyirciye bırakıyor. Türk filmlerimizde, dizilerimizde ne yazık ki her şeyi böyle aptala anlatır gibi bir anlatım var ya, hani böyle uzun uzun diyaloglar, işte her şey tek tek açıklanıyor uzun uzun falan. Filmi kesinlikle izleyin bence. Mümkün olduğunca spoiler vermeden anlatmaya çalıştım. Ee, filmi izleyin, sonra da bu videonun devamını izleyin. Evet, spoilerlı kısma geçebiliriz artık. Konuşulacak çok fazla şey var bence. Böyle tek olmam tabii kötü oldu. Hiçbir şey unutmak, atlamak istemiyorum. Keşke ileride olsaydı. <laughs> Onu da konuşurduk. Onu da bayağıdır çekmedik ama bu filmi daha izlemedi. Şimdi öncelikle giriş sahnesiyle başlayalım. Giriş obruk başındaydı. Gıcık Hakime ile Savcı Emre obruk başında konuşuyorlardı. Gıcık Hakime dedim çünkü e, filmde gerçekten bence karakteri çok iticiydi. Selin Yenici böyle rolleri çok iyi oynuyor bence. Soğuk, itici, böyle iyi mi kötü mü belli değil falan. Neyse, Savcı Emre belediye başkanının onu sürekli yemeğe çıkarmak istediğinden, yemeğe çağırdığından bahsediyor. Hakime Zeynep de diyor ki yani gidin bence deyip onu destekliyor aslında. Hani gitmesine o sebep oluyor. Bu giriş sahnesi aslında sonradan olacaklara sebep oluyor. Ve yine başı ve sonu aynı obruğun başında olduğu için e, ben ya bu döngüyü çok sevdim. İşte sonra Emre mesela kasabaya gittiğinde yaban domuz avı olduğunu görüyor. Böyle dehşete düşüyor, silahlar patlıyor, çocuklar koşuyor falan. Ertesi gün avukatla dişçi onu ziyarete gittiklerinde de haklarında gözaltı talep ettiğini falan söylüyor mesela. Hani bence bu sahne çok enteresan bir sahneydi. Böyle bütün sahneleri tek tek anlatmayacağım bu arada ama bence mesela bu sahne önemliydi. Çünkü hani Emre, Selim ve Kemal'in ilk tanışma sahnesiydi. Mesela bu sahnede aslında gayet Kemal ile Selim tatları da, tatlarını almışlar, gelmişler. Yakın, sıcak bir tavırdalar. Belki hani bu şekilde yakın olup işlerini hallettirmek istiyorlar. Ama sıcaklar. Emre de çok çok böyle sert bir tutumda mesela. Hani bana bu biraz gereksiz geldi. Ama Emre'nin karakteri bence böyle Cesur'un yanında aslında biraz da böyle hep kendi bildiğini okuyan, böyle kendi bildiğini doğru sanan bir karakter. Bu bence karakter kusurlu bu arada. Yani kusurlu olmasını sevdim bu arada. Bunu çok sevdim. Neden kusurlu diyorum? Çünkü hani küçük bir kasaba. Sonuçta orada işler daha farklı yürüyor. Yani büyük kentle orası aynı değil. Daha yeni atandığım bir yerde hemen böyle herkesi gözaltına alacağım, sizi gözaltına alacağım falan. Çok ters bir dil bence. Buradan da hani genç, toy, işte yeni başlıyor falan kısmını çıkarabiliyorum ben kendi adıma.
İlerideki sahnelerde mesela niye belediye başkanıyla hani tasvip etmediği bir adamlarla niye mesela içki içmeye devam ediyor? Hani niye o kadar içiyor? İşte ne bileyim hani kendi etik değerleriyle özdeşleşmeyen bence tavırlar içine giriyor. Ben bunları da çok sevdim. Çünkü savcıya hiçbir zaman aslında ben tam anlamıyla böyle hak verip yanında olamadım mesela film boyunca. Hani onu destekleyemedim. Ee, bence bu bilerek, yani filmde bilerek yapıldığını düşündüğüm için de çok sevdim. Gelelim merak edilen bir yere. Savcı ve Murat arasında bir aşk var mıydı? Açıkçası ortada bırakılmış, izleyene bırakılmış. Bence vardı. <laughs> Ben ama böyle ortada olmasını da çok sevdim. Var gibiydi bence. Murat çok tuhaf bir tipleme. Ben oyuncu kadrosundaki herkesi baya baya beğendim. Bir tek Ekin Koç konusunda biraz kararsız kaldım. O da niye? Yani biraz fazla yakışıklı, böyle havalı, vampir Edward gibi kalmış bence. Yani o biraz şey geldi. Bazı sahnelerde mesela bayağı flört gülüşü falan var. Hani hatırlıyor musun o geceyi falan. Olmuş mu olmamış mı hala emin değilim. Yani o kasaba için bence biraz fazla şehirli kalmış diye düşünüyorum. Hani hakime bile bence ona daha kasabadan biri gibiydi. Filmin başından beri Emre halkı biraz küçümsüyor aslında. Yani bence küçümsüyor gibiydi. Hatta hani annesiyle, annesi de küçümsüyor bence. Annesiyle bir telefon görüşmeleri vardı başında. İşte mesela annesi diyor ki işte ben nevresim göndereyim diyor. Diyor buradan alırım. Ne gereği var diyor, oradan dandik şeyleri alma mesela. Halbuki ne alakası var nevresim, niye kasabada dandik olsun ki mesela? Hani bu tarz böyle önyargılar vardı bence. Ee, çok böyle ince cümlelerle çok şey anlatıyordu bence senaryo. Ee, yine böyle hakimeyle bir yemek sahnesi vardı. Hakime tabii tuhaf olduğu için hani başta mesela Emre'ye yazıyor mu acaba? Hani işte seni kaf- kafesleyen çıkmadı mı falan, böyle değişik bir cümle kuruyor, elini dokunuyor falan. Yani o da değişik, böyle aslında her şeye açık bir e, sahneydi bence. Ben öyle düşünmedim bu arada. Neyse Emre hani burada genç kız mı varmış, işte buradan mı bulacağım falan diye yine böyle oradaki halka aslında ezici, küçümseyici bir cümle kuruyor. Hakime onu ara ara sürekli böyle uyum sağlaması gerektiği mesajını veriyor ki ben bunu çok doğru buldum. Çünkü Emre çok hızlı sivrilip böyle kasaba halkın tepkisini topluyor aslında. İşte özellikle böyle son sahnede herkes gözaltına alın gibi cümleler söylüyor. Daha da ortalığı karıştırıyor. Zaten millet ayaklanmış. İzlerken ara ara ben Emre'ye kızdım. Yani bunu da yapma işte artık falan gibi. Biraz karışık yorumluyorum belki ama bir de asıl filmin böyle gizemli tecavüz olayına biraz değinmek istiyorum. Kim yaptı konusunda ben hala muallaktayım. Hani Emre'nin yaptığını düşünmüyorum bu arada ama mesela avukatla dişçinin D N A'sı da uyuşmuyor denildi. Mesela o rapor o zaman, o zaman sahte miydi acaba? Ya da hani işte Ankara'dan geldi falan diyordu. Mesela evet Emre böyle hayal meyal hatırlıyordu olayları. Ama ben o görüntülerin de tam gerçek olduğunu düşünmüyorum. Bir şeyler böyle duydukça çünkü bence kafasındaki şeyler değişiyordu.
E, dişçi ve avukat mesela D N A işi karıştırdı bence aslında. Sonda mesela Pekmez'in Emre'nin adını vermesi ailenin bence rahatsız edilmesindendi. Yani ben Emre'nin yaptığını kesinlikle düşünmüyorum. Kuraklık, obruk konusunda da ben bayıldım. Obruk çok güzel bir metafor bence. Ben o şekilde aldım yani metafor olarak aldım. Toprağın çökmesi, insanların evlerini yutması, insanları yutması, öldürmesi falan. Mesela su meselesi falan çok güzeldi. Hani kasabada yok ama mesela belediye başkanının evinde su var. Hani başkan yeraltı suyunu kullanmakla övünüyor. Ee, ama o obrukların sebebi aslında onun yaptığı usulsüzlükler. Tam böyle günümüz gibi bence. Çok güçlü, siyasi, politik bir eleştiri bence film. Film tam da böyle seçim zamanı geçiyor aslında. Halka böyle su belediye başkanının çalıştığının göstergesi olarak böyle arabalarla, gösterilerle, gösterişinde falan geliyor. Hani aslında zaten bu su yani adamın getirmesi gerekiyor aslında, bu onun görevi. Yani su en temel ihtiyaç sonuçta. Ama kendi evlerinde var dediğim gibi hani. Yalan söylemlerle halk kandırılıyor, işte savcı suyu engellemeye çalışılıyor falan deyip düşman ediliyor ona. Halk arasında aslında eşcinsellik ve sübyancılık diyeceğim. Çünkü bence hani bunun adı o. Çok yaygın. Yani orada çok yaygın. Nereden biliyoruz? Çünkü bununla ilgili pek, pek çok fotoğraf, video gösteriliyor filmin içinde. Masalarda hep alkoller, küçük erkek çocukları. İşte Murat o zamanlar e, masaların gülüydü falan denmesi ki çocuk gerçekten küçük o zaman. Ama ne hikmetse kendi yaptıkları şeyleri görmeyip işte sonunda Murat ve Emre'nin aşkı, aşk yaşıyor deyip evleri taşlıyorlar, onları avlıyorlar falan. Seçim de kazanılıyor ve kutlamaya çıkılıyor işte silahlar, saldırganca kutlamalar falan. Ben filmi yirmi sekiz Mayıs seçimlerinden çok kısa bir süre önce izledim. Seçimden sonra ülkece böyle sabahlara kadar silah seslerinden uyuyamadık. Tam böyle öyle bir zamana denk geldik. Bir de balkon konuşmasında bu L G B T vurgusu yapıldı falan. Tam böyle filmle eşleşti benim için. Neyse, siyaset yapmayalım. Ee, çok gerçekçi bir eleştiri yapmış bence film. Domuz avıyla açılıp böyle benzer bir av sahnesine kapanıyor. Hatta sondaki insan avı, yani öyle bir farkla kapanıyor. Ee, yine en son obruk görülüyor filmin sonunda. Hani karşıya nasıl geçtiler orası muamma. Emin Alper demiş ki yürümüş olabilirler <laughs> falan. Hani filmin sonunda bir gizem var. Bence bırakalım öyle kalsın. Herkes için farklı artık. Ne düşünüyorsa herkes öyle olsun. Ama az daha kendileri de düşüyordu mesela. Kendi açtıkları çukuru hani. Yani genel olarak çok başarılıydı bence film. Unuttuğum, atladığım bir yer inşallah yoktur. Ya ben genel olarak gerçekten filmi çok çok beğendim. Hani uzun zamandır hiç bu kadar etkileyici bir film izlememiştim. Tüm ekibi tebrik ediyorum ve teşekkür ediyorum. Buraya kadar geldiyseniz size de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Ee, kanala daha fazla video çekmek istiyorum aslında. Ama çok da fikrim var aslında ama bakalım. Çok da <laughs> zaman olmuyor. Abone de değilseniz olursanız da çok mutlu olurum. Ee, bu filmle ilgili yorumlarınızı da aşağı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın.